Lan çok küçükler lan bunlar.
Ay teyzeniz kurban olsun size ya. Şunlara bak.
Yumuk yumuklar. Ya dünyada bundan daha güzel bir şey olabilir mi ya? Baksana. Oo. Ah bu da başladı.
Niye ağlıyor ya?
Bebek.
Uy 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 yesin seni amcan. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim bir tanem. Ben teşekkür ederim.
Kızım. Kızım. Senin adın Zeynep olsun ha? Ne dersin? Tabii annen izin verirse buna.
Çok güzel isim Zeynep, tamam. Tamam olsun.
İyi, sıra sende.
Aa, senin adın da Mehmet olsun o zaman. Dayısının ismi. Tamam mı Mehmet Kazan? Hoş geldin bir tane. Tabii eğer baban izin verirse.
Mehmet Kazan ve Zeynep Kazan hayatımıza hoş geldiler.
Var ya biliyorsun, senin kocanla beraber 6 saat ben de sancı çektim ha.
Aman Sermet bana mı anlatıyorsun bilmez miyim? Ben dün geceden beri neler çektim bu delinin yüzünden. Bitirdi beni be.
Sizi tanıştırayım. Bu Mehmet Kazan, bu Zeynep Kazan, bu da amcanız Sermet Karayel. Deniz'i tanıştırmama gerek yok. Zaten doğumda tanıştınız onunla. Bakın bu da teyzeniz Şadiye.
Abla. Abimin adını mı koydunuz?
Şadiye yapma. Yapma ne olur ya ağlatma beni sütüm kesilir ha.
Tamam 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 Ali ver bakalım. Evet şimdi hediye zamanı. Çocuklar bu size amcanızdan çok kıyak bir hediye.
Bu ne abi ya?
Bizim Kavacık'taki plazanın tapusu.
Yok. Residence mı aldın?
Ne yapacaktım? Çeyrek altın mı takacaktım?
Ay yok artık ya. Ben nasıl eğiteceğim bunları? Böyle bir amcaları varken bu kadar şımarık büyüyecekler. Residence verilir mi çocuklara Sermetciğim ya?
Verilir verilir, şımarık büyüsünler. İstedikleri kadar şımarık olsunlar. Yarın bir gün düzeltiriz onları. Tamir ederiz yani, sıkıntı yok.
Ağlama, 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 ağlama.
Oy amcan yesin seni.
Ben seni. Mehmet bağırma çocuğa, bağırma çocuğa. Çocuğa niye bağırıyorsun?
Tamam Allah Allah.
Bağırma çocuğa.
Tamam. Vay arkadaş be.
Bağırma.
Ay ana. Bak bak bu aynı.
Oy yesin amcan senin o taraflarını.
Bak bu aynı babası. Fırat bak bu aynı sana benziyor.
Yani.
Bıyıklar.
Ha, ne sanıyor? Ay.
He. He.
Ay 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 ay. Ay.
Zeynep.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.